Gazeteci Ayhan Aykanat, Çorum'da oy kullanacak olanların bazı şeyleri görmesi gerektiğini belirterek havaalanı konusunun AK Partili milletvekilleri tarafından engellendiğini kaydetti.
Çorum'da oy verecek olanların şu gerçeği görmesi lazım. Burada Ahmet Kara vali olduğu dönemde bu havaalanını yapacaktı. Bu havaalanını yapmak için ciddi çalışmalar yaptı. Hatta bir fizibilite çalışması yaptı ve bu çalışma bugün valilikte duruyor.
Hı.
Ahmet Kara şunu ısrarla söyledi. Ya biz büyük uçaklar falan filan boş verin hani o kısmını ama hani taksi uçaklar Çorum'a inip kalkabilsin.
Evet, hatırlıyorum.
Bunun arkası gelir. Hiç olmazsa bunu sağlayalım dedi.
Hı.
Bura bize yetmiyor dersin, isyan edersin, buyur.
Tabii, tabii. Bunu sağlayalım dedi. AK Parti'nin milletvekilleri karşı çıktı. Belediye başkanı karşı çıktı.
Havaalanı yapılması konusunda Vali Ahmet Kara'nın harekete geçtiğini, Çorum'un dinamiklerini harekete geçirebilmek adına resmi bir toplantı yapmak istediğini belirten Aykanat, milletvekillerinin zamanın İçişleri Bakanı Efkan Ala'ya şikayet ederek toplantıyı önlediği söyledi.
Valinin önünü kesmek için her şey yaptılar.
Sonra bari gitti.
Vali Çorum'da bir toplantı yapacaktı ve bu konuyla ilgili ilgilenen işte sivil toplum kuruluşları harekete geçirebilmek, basında bu konuyu harekete geçirebilmek, çeşitli dinamikleri şehrin harekete geçirebilmek ve bu havaalanını yapabilmek için bir toplantı yapacaktı.
Evet.
Resmi yazıyla bu toplantıya insanları davet etti Vali Ahmet Kara o tarihte. Ve e, AK Parti'nin milletvekilleri bakanı, e, o zaman bakan Süleyman Soylu değildi, Efkan Ala'ydı. Efkan Ala'ya şikayet şikayet ederek e, Efkan Ala'ya telefon ettirdiler ve Efkan Ala, vali hala hayatta, sorabilirsiniz.
Evet.
E, telefon ederek bu toplantıyı yapma dedi. Yani e, Vali Bey de şunu söyledi. Ben vali olduğum bir şehirde toplantı yapamayacaksam memleketin ihtiyacına yönelik bir konuda o zaman beni görevden alın dedi.
Sonra ilk kararnamede aldılar zaten.
Ve kararnameyle aldılar.
Havaalanı konusunun Veysel Eroğlu'nun Çorum mitingi sırasında da vatandaşlar tarafından dile getirildiğini kaydeden Aykanat, Salim Uslu'nun o vali beyin işi o yapacak diyerek dalga geçtiğini hatırlattı.
İşte bunlar yaşanmışken
Evet.
bu şehir AK Parti üçüncü milletvekilini verecekse bunu çok düşünmesi lazım. Çorum'un böyle temel bir sorununda yan çizen belediye başkanı da dahil olmak üzere. Ya insanlar şunu unutmasınlar bak. Saat Kulesi'nin dibinde Veysel Eroğlu bakan miting yaparken e, Salim Uslu da konuştu, vali de konuştu, bakan da konuştu. Salim Uslu konuşurken aşağıdaki vatandaşlar oradan havaalanı isteriz diye bağırdılar. Kadınlar bak, bu şehirde yaşayan kadınlar. Salim Uslu oradan ne dedi? O iş Vali Bey'in işi, Vali Bey sizin havaalanınızı yapacak diyerek dalga geçti. Bunlar yaşandı bu şehirde.
Evet.
Şimdi bu zihniyetteki arkadaşlar gelip diyecekler ki işte bize üç verin.